Arkadaşlar Royal Sehpa'dayız. İlk gün yoktu. Salıncaklarımız gelmiş. Buraya abimiz de şimdi anlatacak bize. Merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz fuarımıza.
Hoş bulduk.
E, Royal Sehpa olarak biz siteler Altınöz Sokak on beş numarada imalat olarak faaliyet göstermekteyiz. Bu gördüğünüz salıncak katlanabilir salıncaktır. Pratik olarak birçok yere taşınabilir.
Katlanabilir derken nasıl katlanıyor?
Arka kısmından şu şekilde döşemeyi çıkarttığımızda tamamen katlanabiliyor.
Aa, güzel. Yağmurda yağışlı toplayabiliyorsunuz.
Evet, yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi var.
Son zamanlarda çok popüler ve trend.
Evet, bunun yine ikilisi var. Makrome ipten örülmüş.
Güzel. Dış iskeleti nedir abi bunun?
Ee, iskeletimiz profil.
Evet.
Profil iskelet. İçi statik boyalı. Paraşüt tipi dediğimiz makrome iple sarılı. İkili salıncağımız. Ee, bunun fiyatı da dört bin beş yüz T L.
Yurt dışına satıyor musunuz bu ürünleri?
Yurt dışına gönderiyoruz. Daha daha çok e, katlanır şeklinde olanları gönderiyoruz.
Daha küçük tekli olunca daha popüler.
Evet.
Evet, şimdi kedilerle ilgili olan versiyonu varmış.
Bu özel bir ürünümüz. E, Plus olarak yaptık. Kedi House diye çıktı bu.
Evet.
E, Happy Cat House ismi.
Evet.
Gördüğünüz gibi. E, şöyle söyleyeyim. E, er, ne diyeyim? Erkek kedilerimiz için yine bu. Dişi kedilerimiz için de farklı bir renk belirledik.
Minnoşlar içinde bu aynı fiyatta bin yedi yüz elli lira.
Evet. bin yedi yüz elli T L. Bu yeni bir ürünümüz.
Güzel.
İnşallah ilgi alaka çok güzel.
İlgi nasıl?
İnsanlar çok beğeniyorlar.
Vallahi bu devirde kedi olarak olmak varmış diyeceğim az daha var. Şu ilgiye bak yani her şey var kedilerin yani yok yok.
Evet, kesinlikle. Evet.
Evet.
Yine böyle bir sandalyemiz var.
Bu da güzelmiş.
Evet, güzel bir sandalyemiz. Kombin yaptık.
Esprisi nedir?
Şöyle iskeleti ahşap kerestesi.
Hı hı.
E, kaplaması suni deriden yapılıyor. Biz bunlarda beş santim e, otuz iki dans sünger kullandık içerisinde.
Onu biliyorum ya, geçen çekime gitmiştim de sitelerde otuz iki dans deyince kolay kolay deform olmayan özelliğe sahip olması demek oluyor galiba.
Konforlu bir ürün. Evet. Evet, kesinlikle. Yemek masalarında, yemek odalarında sandalye olarak kullanılabilir.
Yataklarda, kanepelerde kullanılıyor, yataklar, vazalarda.
Tabii kullanılabilir.
Güzel.
Yine sehpalarımız var. Şöyle uygun fiyatlı.
Gelmiş ürünleriniz bayağı çoğaltmışsınız, ilk gün azdı.
Evet. Zigon setlerimiz, orta sehpalarımız. Şurada mantar yeni bir ürünümüz.
Evet.
Mantar zigonlarımız artı orta sehpamız değil.
Plastik mi bunlar, nedir?
Plastik değil. M D F.
Güzel.
E, evet, C N C kesim M D F bunlar.
Bu, bu M D F.
Üst kısımda dönerek demont edilebiliyor.
Şöyle ilerleyelim. Evet. Üç çeşit yapmışsınız.
Evet.
Güzel.
Beyaz, ceviz renginde ve e, antrasit renginde üç çeşit rengimiz var.
Üçlüsü dört bin beş yüz lira. En ucuz sehpa kaç para abi burada?
En ucuz sehpamız şurada gördüğün ters sehpa dört yüz elli T L.
dört yüz elli T L. Buradakiler dört yüz elli lira var.
Şunlar tekliler var bak.
Bu da o.
Bunlar koltuk koltuk arasına tekerleklidir bunlar. Koltuk arasına çekip kullanıp.
Aa, bununla aynı zamanda bilgisayar bilgisayar da koyabilirsin kenarına, koltuğun kenarına, değil mi?
Evet. Tabii ki oturdunuz koltuğa çay kahve vesaire de çekebiliyorsunuz.
Mantıklı. Bundan siz yapıyorsunuz yoksa bir yerden mi alıyorsunuz?
Ya bizim imalatımız tamamen profili.
Güzel. Çünkü mobilyacılarda görüyorum bunların modelini. Sizden alıyorlar galiba.
C N C makinamız var. Atölyemiz var. Metal atölyemiz. Tamamını üretiyoruz. Yine bu
dört yüz elli lira altı K D V deyince ne oluyor abi o zaman? altı yüz falan mı oluyor?
yani yüzde, yüzde yirmi yakın bir K D V biniyor.
Oo, güzel.
O şekilde.
İlerliyoruz.
Yine bahçe takımımız var. üç bir bir. N model dediğimiz modeldir bu.
Bu güzel.
yirmi iki tane süngerden yapıyoruz. Döşemesi tamamen keten. altı bin beş yüz T L şu anki fiyatı.
Şu an. Peki normalde ne kadara satıyorsunuz?
Artı K D V. Biz imalatçı olduğumuz için bizim fiyatlarımız bu civarda.
Ha, aynı.
Fuara özel bir miktar indirim yaptık. Öğretmenlere de özel indirimimiz var. Öğretmen yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü'nde yüzde on artı indirim yapıyoruz öğretmenlerimize.
Evet, şimdi bir şey daha göstereceğiz. Şu katlanabilir e, sandalyeyi gösterelim, evet.
Evet, katlanabilir sandalyede şöyle. Biz bunu İngiltere için imal etmiştik, yurt dışı için.
Hı hı.
otuz iki tane gri sünger var. Dışındaki outdoor kumaş. Yağmur geçirmez. Şu şekilde o teklinin demontesi gördüğünüz gibi bu kadar alan kaplıyor şu şekilde. Sırt kısmı, oturum kısmı.
Yani ihraç ederken kullanılabiliyor. Yer kaplamıyor hacim olarak.
Kutuya girecek, e, konteynerde veya işte e, tır içerisinde aynen daha az yer kaplasın.
Evde gidip birleştirebiliyorsunuz.
E, transport maliyetlerini düşürmek adına böyle bir hamle.
Fiyat ne kadar peki bunun?
altı bin beş yüz T L bunun fiyatı da sehpasıyla beraber. iki bir bir de
Güzel. Bir dakika, bu, bu var.
tekli, iki tekli berjer, bir tane ikili artı sehpamız altı bin beş yüz T L.
Ha, bir ikili var, bir tane bu var, bir tane de bunun iki tane var.
Evet. İkili, iki tane tekli, bir tane sehpamız.
İyi, güzel.
Bu şekilde.
Makul. Şu da çok güzelmiş beyefendilerin oturduğunu, iskeletine bayıldım o da.
Evet. Bu da yine bu kutu profilden üretiyoruz.
Değil mi?
Bunlar gördüğünüz gibi yuvarlak profilden üretiliyor.
Evet.
iki bir bir şeklinde onun da çay seti diye geçiyor.
Onun fiyatı ne kadar? Ha, güzel.
Masası biraz daha farklı onun buna göre.
O da üç bin iki yüz elli altı K D V diyor.
üç bin iki yüz elli T L en ekonomik ürünümüz setlerde o.
Aynen, çok hoş. Bunun yarı fiyatına neredeyse.
Evet, kesinlikle.
Başka ne soruyor ziyaretçiler?
Farklı türden sehpalarımız var şurada. Üretim yapmış olduğumuz yine.
Hı hı. Şöyle şunlar arkadaşlar, evet.
Evet, burada yine ayakları bunların tamamen çıkabiliyor, dement olabiliyor. Kutuda çok az yer kaplıyor.
Aa, güzel. İhraça uygun.
İnternet üzerinden alabilir müşterilerimiz.
Güzel. Bir de şurada tekli salıncak var.
Talep ettiklerinde.
Ablamız oturuyor. O da iki bin yedi yüz elli.
Yine rattan. O şuradaki tekli salıncağın rattan ürünü, örgülü oranı. P V C ip dediğimiz rattan ipinden yapılıyor.
Hı hı.
Örgüyle içi profil, statik boyalı. yüz elli kiloya kadar taşıma kapasitesi var.
Hemen hemen hepsi yüz elli kilo taşıyor galiba, değil mi?
Evet, standarttır yani tekliler genelde yüz elli civarı taşır. iki bin yedi yüz elli T L onun fiyatı da.
Güzel.
Orta sehpalarımız var. Kare yavrulu dediğimiz içinden dört tane sehpa çıkan kare bir orta sehpasıyla beraber ürünümüz var.
Şunlar var.
Onun fiyatı da şu anda bin dokuz yüz elli T L seti.
Güzel.
Farklı renklerde yapabiliyoruz bunları.
Klasik olduğu için uzun dönem kullanabilirsin.
Evet, bu çok klasik.
Mod, moda halt etmiş yanında, değil mi? Uzun süre kullan tepe tepe.
Evet. Evet, kesinlikle.
Peki. Son olarak ne söylemek istersiniz abi?
E, fuarımıza veya işte adresimize, imalathanemize bekleriz.
Evet.
Sayfamız Royal Sehpa Instagram adresimize bekleriz. Oradan e, bize istedikleri şekilde e, farklı sipariş verebilirler.
Sipariş verebilirler.
Kendileriyle iletişime geçeriz.
Adres de söyleyelim nerede?
E, Altınözü Sokak, Önder Mahallesi, Altınözü Sokak, on beş numara, siteler altında Ankara.
Sitelerde yerleri var. Abilere başarılar diliyoruz.
Evet.
Bol kazançlar.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. İyi günler dilerim.